Benim bilgisayarla birlikte arkadaşlar hızlı konuşmam gerekiyor çünkü iPad saklama alanı dolu. O zaman başlayalım. Böyle bir kahverengi bir taş var. Şöyle göstereyim. Böyle bir taş var arkadaşlar. Şimdi aslan gözü taşında, aslan gözü taşı da böyle bir taş. Böyle. Burada yıldız taşı var. Böyle. Arkadaşlar bunun sebebi bu arada yıldız taşı olması için içinde şu şeyler noktalar var ya işte, onun için yıldız taşı diyorlarmış buna. O zaman hemen diğer kere geçelim. Bu da ametist arkadaşlar. Şöyle yarısı mor, yarısı beyaz. O zaman hemen bunu da koyalım. Güzel bir bir taş. Bu da arkadaşlar pembe kuvars. Şöyle güzel taş. Bunu da koyalım. Arkadaşlar buna geçelim. Bu nasıl bir taş diyeceksiniz. Sanki üstü karalanmış gibi. Şöyle bir taş. Bunu da koyalım arkadaşlar. Yani kameraya baktığım için arkadaşlar koyamıyorum. Bu da çok hafif bir taş. Siyah. Böyle bakınca etrafı görebiliyorsunuz. Gözümüzle görebiliyoruz. Burada da böyle bir taş var. Aslan gibi. Ay, aslan diyorum ya. Altın gibi bir taşımız var. Böyle. Burada bir şey var. Taş var. İsmini hiçbir şekilde bilmiyorum. Zebra şeylerine benziyor ama ismini bilmiyorum. Diğer taşımıza geçelim. Diğer taşımız da böyle arkadaşlar. Şöyle buzlar ülkesinden geliyormuş gibi oldu. Şöyle bulut mavisi gibi. Bunu da koyalım arkadaşlar. Şimdi sıra bu ayna taşında. Ayna taşı gibi. Her yeri görebiliyorsunuz dersem hayır. Görünmüyor arkadaşlar. Şu misketlerde büyük taşlara benziyor. Büyük misketlere benziyor. Bu da arkadaşlar kiviye benziyor. Kivi gibi. Şöyle. Bunlar da çekirdekleri dermiş. Bu kivi değil oğlum. Bu da buzlar ülkesinden gibi. Şöyle böyle. Arkadaşlar bu da şöyle. Ay pardon. Bu da böyle ayna gibi bir taş gibi duruyor. Hemen bunu da koyalım. Döndürünce falan çok güzel görünüyor. Şu taş. Şu.
Arkadaşlar şimdi ten rengi taşını şöyle şeye benziyor. Şu çizgiler olan. Ten rengi bir taşa benziyor ama değil. Bunu da koyalım. Şimdi arkadaşlar yeşil bir taş da koyu yeşil bir taş. Şöyle. Ama bunun altı değilmiş. Bu da arkadaşlar yeşil bir taş. Son taşımız bu da. Açık yeşil gibi. Neyse arkadaşlar bugün taş tanıtımı yaptık. Bütün taşlarımı gösteremedim tabii ki de şu dolapta da vardı. Ama onu bir dahaki sefere gösteririm artık. O videomuz bu kadardı. Bye bye.